Saadet Partisi Sosyal Politikalar Kurulu politika notu yayımladı. Raporda sosyal devlet bağlamında Türkiye'de sosyal destek uygulamaları ve pandemi süreci ele alındı.
Yapmamız gereken hayatımızı salgın
Salgından bu yana alınan kararlar, uygulanan politikalar çokça tartışıldı. Saadet Partisi de ele alınan politikaları rapora döktü. 11 Mart'ta gelen ilk vakanın ardından vatandaşların bir kesimi işini eve taşırken bir kesimse sosyal mesafe şartları olmadan çalışmayı sürdürmek zorunda kalmıştı. Özellikle sanayi sektörünün feryadına şahit olduğumuz bu dönemde raporda ekonomik gücün tüm vatandaşları evde tutacak seviyede olmadığı görülmüştür ifadeleri yer aldı. Birçok esnaf kepenk indirdi. Bu süreçte işletmeye, esnafa destek faizli kredi oldu. Rapora göre umudunu normalleşmeye bırakan esnafa üretim, sanayi, istihdam politikalarıyla desteklenmeyen bir sosyal yardım politikası pansuman olmadı. Vatandaşa da doğrudan nakit desteği sağlanamadı. Yardımlar sosyal sigorta sistemi üzerinden kurgulandı. Bu nedenle kayıt dışı ve günlük yevmiye ile çalışanlar mağdur oldu.
Rica ederiz.
Deneme yanılma yöntemiyle alınan kararlar doğrultusunda yaşanan maske sorunu sürecine de değindi Saadet Partisi. Maske takılması zorunlu hale getirilip maske satışının yasaklanması ve sonrasında maske dağıtımını üstlenen PTT'nin işlevselliğini yitirmesi, ardından kod sisteminin devreye girmesi vatandaşı mağdur bırakmıştı.
sağlık altyapımızı daha da güçlendiriyor.
Salgın sürecinden etkilenen tüm vatandaşlara yardım edilmesi beklenirken hükümet eliyle Milli Dayanışma adı verilen bir yardım kampanyası başlatıldı. Hükümet bu yolla destek vermesi gereken vatandaş ve şirketlerden bağış talebinde bulunmuştu.
Başvurular üzerinden insanlarımız.
Hükümet vatandaşlardan bağış toplarken bu süreçte banka hesapları bloke edilerek belediyelerin sosyal yardım kampanyalarının engellenmesinin sosyal devlet ilkeleriyle bağdaşmadığının da altı çizildi. Rapor, vatandaşın vergileriyle gerçekleştirilen sosyal yardımların propaganda amacıyla kullanılmasını da ele aldı. Kamu kaynaklarının kullanılarak sosyal yardımlar üzerinden siyasi propaganda yapılmasının kanunen suç olduğu tekrar hatırlatıldı.
Ortaya çıkıyor. Türkiye.